Bugün de sizlerle birlikte Minecraft oynayacağız. Uzun zamandır videom arkadaşlar. Tekrardan yeni bir videomuz daha da geldi. Arkadaşlar yeni bir dünya açtım. Bu dünyada bir dakika. Şimdi ilk oyunumuz Nerf World olacak arkadaşlar. Arkadaşlar bu tarz videonun gelmesini istiyorsanız abone olup like atmayı unutmayın. Beni de mutlu edersiniz. Bazı videolarımda şey oldu. Kasmalı falan oldu. Şu anda belki kasma falan olmayabilir arkadaşlar. Yeni yaptığım bir haritaydı bu. Ben yapmadım ama yani marketten falan satın aldım. Ücretsiz ama arkadaşlar. Ücretsiz olarak aldım. Bu şekilde giriyorum. Böyle bir tavuk silahı veriyorlar. Onlarla hedefleri falan vurmaya çalışıyoruz arkadaşlar. Evet, şu anda bilgisayarımızdan oynayacağız. Evet, şimdi buradan ilerliyoruz. Bizim silahımız olması lazımdı arkadaşlar. Dünyayı ilk defa keşfettim. Bir tane tavuk silahımız oluyordu galiba. Neredeydi onu bulmaya çalışıyorum. Burada değildi, onu biliyorum da bakayım. Ve bura bataklıkmış. Bakalım bulabilecek miyiz? Tavuk silahımız yok. Belki parkurdur ya. Arkadaşlar abone olun. Like atmayı unutmayın. Yeni yeni böyle şeyler yükleyeceğim. Bunları falan, ay gene düştük. Belki de yeni CSGO falan yüklerim. Onları falan oynayabiliriz arkadaşlar. Siz abone olun yeter.
Geçtik. Evet. Silahımız falan yok ama sonra bir çıkış yapacağız arkadaşlar. Yeni bir hesaba geçeceğiz. Evet. Geldik. Sonra buradan atlıyorduk arkadaşlar. Galiba bitirdim oyunu. Arkadaşlar ben bir ara oynamıştım. Galiba bitirdim. Kusura bakmayın, size de göstermeye çalıştım ama olmadı. Arkadaşlar şu dünyada bir sıkıntılar var. Ben de o dünyaya şey yapamadım. Arkadaşlar benim birazcık hesaplarım birazcık bir değişik. Arkadaşlar şimdi bu haritayı oynayacağız. Bu haritada böyle bir yüz şey çizmiştim. Bir de bir yol yapmıştım yerin altından. Yani bayağı güzeldi. Ya siz yorumlara yazın. Güzel mi değil mi diye. Abone olup like atmayı unutmayın. Tam tamına 1-2 aydır 3 aydır falan video çekmiyordum. Sonra tekrardan geri geldim arkadaşlar. Yani bu tarz başka bir videoların gelmesini istiyorsanız başka bir şey daha yükleyebilirim istiyorsanız. Minecraft yani başka bir oyun falan yüklememi istiyorsanız yorumlara yazın. Ona göre ben de bir çaresini bulacağım. Böyle bir yüz yapmıştım. Sanki bu kötü olmuş. Şuradan alalım. Arkadaşlar abone olup like atmayı unutmayın. Dediğim gibi eğer abone olursanız like atarsanız oyuncu kodu ID'nizi yazın veya da Minecraft'ta isminizi yazın. Onu tabii Microsoft hesabına bağlıysanız oynayabiliriz. Eğer Microsoft ne derseniz yani oyunun yani atıyorum ismini falan koymak istiyorsun ya. Onun gibi bir şey. Yani o yüzden illa onun olması lazım. Çünkü eğer şey olmazsa Microsoft hesabı olmazsa oynanılmıyor arkadaşlar. Niye derseniz çünkü ismi kaydedi değil. Hem de şey yani bir de yani ismin belli değil. Birincisi de olmuyor yani arkadaşlar.
Şurayı kapatalım. Evet, böyle derin bir şey yapmıştık. Arkadaşlar burada kazdım ama çoğu yer bulamadım. Bak mesela burada lapis lazulleri buldum. Sonra buradan böyle ilerledim. İlerledim. Aynen. Buradan çıkışı yaptım. Buradan çıktık mı böyle bir yere geliyoruz. Buradan da kapımızı açıyoruz. Arkadaşlar nerede geldik? Burada yani bak şu suyun altından geçmişiz. Böyle gelmişiz. Yani birincisi suyun altındaymışız arkadaşlar. Bakalım suyun altında mı? Bulamadık. Yok. Evet, şimdi diğer ki haritamıza geçiyoruz. Arkadaşlar benim genellikle bayağı bir kıyafetim var. Bir böyle kurt kıyafeti olsun. Evet, şu anda kurt kıyafetiyiz. Arkadaşlar şimdi sıradaki dünyamıza geçiyoruz. Arkadaşlar bu dünyada çok uğraştım. Yani ne bileyim. Bunu benim amcamla beraber yapmıştım. Ama yaşını sorarsanız onu yani amcam bak yemin ediyorum size tam tamına 20 veya 21 yaşında arkadaşlar. Yorumlara yazın. Sence 20 mi 21 mi? Tahmin edin. Peki benim yaşım kaç arkadaşlar? Onu tahmin edin. Yorumlara yazın. Ve abone olup like atmayı da unutmayın. Bildirimleri de açın. Evet. Şimdi burada büyük bir evimiz var. Birazcık şu yerdeki şeyler saçma biraz. Ama içimden geldiği kadarıyla yaptım. Arkadaşlar şimdi hile yapmak istiyorsanız bu chat'e giriyorsunuz. Şöyle telefonlar olan şöyle yukarıda falan çıkacak. Bilgisayarlı olan T'ye basıyorsunuz. Burada saat diyor. Atıyorum. Bir dakika. Hı. Atıyorum bak Team Set Day. Hemen gündüz oluyor. Zaten gündüzmüş. Şimdi bir de hava durumu var. Atıyorum gök gürültü istiyorsan gök gürültü al. Yağmur istiyorsan yağmur al. Ben açığı seçiyorum. Açığı da seçtim. Şimdi arkadaşlar havamıza bakacağız. Evet, havamız değişti. Arkadaşlar burada golemlerimiz var. Atları falan korusun diye. Buralarda da böyle Hayvanat bahçemiz var. Şeyleri neden koy panda falan, bunlar ne alaka falan derseniz öyle demeyin. Çünkü pandaları ve ben pandaları genellikle çok severim arkadaşlar. Yani çok severim arkadaşlar <laughs> yani. Tokat attım az önce. Burada da bir camimiz var. Birazcık cami böyle yani çok sade ve incecik kolonu olduğu için böyle bir cami yaptım. Buradan çıkalım şöyle. Burada hakka hitabet edenler var. Sonra cami hem bak burada hakka hitabet eden hitap amcalarımız var. Burada da cami okuyorlar yani seslendirmeden. Bir de benim arkadaşlar bir evim var. Bu villam, bu da evim. Arkadaşlar villam üst katlı. Şöyle bir ev yaptım. Böyle bir de sobamız var. Şöyle sobamız var. Arkadaşlar bakın sadece şunları ölümsüz olarak yaptım. Diğerlerinin hepsini mesela bunları da ölümsüz yaptım. Mesela çitleri atıyorum. Gördüğünüz odunları, camların hepsini Survival'dayken yaptım. İnanmazsanız onun da videosunu çekip yaparım. Evet. Burada da atım var. Bu atımın ismini daha koymadım. Burada hayvanat bahçemiz. Kapatalım çıkmasınlar. Burada bizim at kuyu adresi var. Merhaba at. Ne haber? Bugünlük iyi misin lan? Arkadaşlar bugün size böyle bir şey yapmıştım. Böyle villanın atıyorum mesela burada otur. Burada otur. İstiyorsan suya dal. Yüz. Yani. Arkadaşlar abone olup like atmayı unutmayın. Bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız ve abone olup like atmayı unutmayın. Arkadaşlar bir de size bir şey soracağım. Bu abone olmayan kişilere abone ol diyelim ya. Ha arkadaşlar? Bir abone olsunlar değil mi? Bir abone olsunlar. Eğer abone olurlarsa yanıma bir kişi alıp onunla video çekeceğim. O da arkadaşım olacak. Hadi arkadaşlar. Kırın. Like butonunu kırın. Abone butonunu kırın. Bildirimleri kırın arkadaşlar. Kırın, dökün, dökün. Alın benim bu kılıçtan. Samuray Kenji gibi dövün. Arkadaşlar şimdi videomuzun sonuna geldik. Abone olmayı unutmayın. Ve bay bay.